Merhabalar. Evlerimizde kalmamız gereken bu günlerde Tuzla Halk Eğitimi Merkezi Su Kabağı İşlemeciliği kursiyerlerimizin hobileri sayesinde büyük bir moral ve motivasyonla siz değerli milletimize mesajları var.
Evde yapacak çok şey var. Evde hayat var. Evde kal Türkiye.
Hayat eve sığar, evde kal Türkiye'm.
Evde kal Türkiye. Evde hayat var. Kimsenin hayatını riske atma.
Şimdilik görüşmeyelim arkadaşlar. Evde hayat var.
Evde kal, güvende kal Türkiye.
Hoşça kalın, sevgiyle kalın, evde kalın.